Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Tunç. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin, yorum yapın, like yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Renkli Dünyanın hikayeleri devam ediyor, devam edecek. Arkadaşlar şu anda İstanbul'un en büyük semt pazarlarından birine geldim. Çarşamba Pazarı. İstanbul'un en büyük pazarlarından biri arkadaşlar. Bir video turu yapacağım. Bir video çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız pazar turuna başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım.
Buz gibi soğuk su buyurun.
Burası Fatih Camii'nin yanı. Daha çok tekstil bölümü olan bir pazar. Çok büyük. Yağmur da başladı. Vallahi biraz kalabalık, erken geldim ama yine de kalabalık gördüğünüz gibi.
Evet,
Baya büyük, böyle aşağı doğru gidiliyor. Ta Karadeniz Caddesi'ne kadar gidiyor. Pazarda fiyatlar böyle arkadaşlar. El çantaları 80, 100. Pardon. Gömlek 170 gördüğünüz gibi. Tişört 150.
Alo, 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 alo. Anne nasıl yazalım? Köyden getirdik. Organik ürünler.
Paket çorap 50 TL. Vallahi fiyatlar da normal. Ne alırsan al 200 TL. Pardon. 80-90 TL. 180 etek.
Girdiğin gibi çıkarsın.
Her şey var pazarda. Baba et götürüyor. Ha, yağmur da başladı. Baya bir yağmur başladı. Yağmur göstermiyordu ama yağmur başladı. Vallahi arkadaşlar pazar böyle büyük, uzun, aşağı küçük Mustafa Paşa'ya kadar iniyor yani.
Acaba diyorum ben ya şuradan bir tane tişört mü alsam, çok çalışmak
Terlik 150 TL. Kıyafet 100 TL. Tencere 150 TL. Yani normal halk için daha uygun pazar bence. Her şeyini burada alması daha mantıklı. Pardon. Yürümek çok zor, çok kalabalık. Yani erken gelmeme rağmen. Pardon. Evet arkadaşlar, Ayvalık yeşil zeytin 60 TL, 75, 80. Pazarda uygun. Gördüğünüz gibi 5 TL taze nane, soğan 10 TL. Yani artık markette pazar aynı fiyatlar. Bazı şeyler aynı, bazı şeyler daha uygun. Buradan dönüyorum.
Evet, buradan Fatih Camisi'ne doğru çıkıyorum. Baya büyük. Her tarafa da girip çıkmak çok zor gerçekten. Neredeyse bütün Fatih kaplıyor bu pazar. Bu bölümde ikinci el kısmı, second hand, karışık. Bak, bakar mısınız? Baya büyük. Oradan oraya. Vallahi oradan. Şuradan gideyim. Fatih Camii'nin içinde çarşambada başka bir bölüme geçeceğim. Bakar mısınız? Anahtar falan, eski her şey var. Çok büyük, hemen hemen her sokakta. İmkansız yani dolaşmak bir günde. Bak, ikinci el şeyler.
Erkek atletleri.
Alt sütyen 60, 75. Görüyorsunuz, çok uygun her şey. Buradan arkadaşlar çok baya büyük.
Buradan Fatih Camii'nin avlusundan içeriden çarşambanın o bir tarafına geçiyorum. Gördüğünüz gibi baya bir büyük, ucu bucu yok arkadaşlar. Böyle bir pazar yok dünyada. Bence İstanbul'un, Türkiye'nin en büyük semt pazarlarından biri. Her çarşamba İstanbul Fatih semtinden kuruluyor ve bütün semtlerden insanlar buraya gelip alışveriş yapıyor arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi arkamda Fatih Camisi. Güzel bir cami, avlusu büyük. Görüyorsunuz arkadaşlar şuradan. Gerçekten çok büyük. Bahçesi falan çok güzel bu caminin. Arka tarafı burası. Bir de ön kısmı var. Şimdi sizlere orayı da gösteririm. Şuradan da ön tarafına geçiyorsun. Caminin ön tarafı Fatih Caddesi. Evet, gördüğünüz gibi harika bir cami. Fatih Camisi gerçekten çok görkemli. Bahçesi, avlusu çok geniş, büyük. Buradan da Çarşamba Kapısı arkadaşlar. Çarşamba Kapısı'nda şimdi sebze meyve bölümü, bir kısa bir tur da burada yapacağım. Her tarafı gerçekten dolaşmak imkansız. Çok aşağılara falan inmeyeceğim. Gerçekten çıkamazsın. Yani. Evet arkadaşlar, Çarşamba Kapısı'nda çarşamba kısmını turlayacağım. Hazırsanız haydi hep birlikte tura başlıyoruz arkadaşlar. Çarşamba girişi, sebze, meyve. Evet arkadaşlar, kiraz markete göre daha iyi. Kilosu 30, şeftali 20, erik 30. Gerçekten biraz fiyatlar daha uygun.
Ne kadar onlar?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Burada incir 60, ceviz 70. Artık pazarda da ucuz bir şey yok ama işte zeytin 180, 60'tan başlıyor.
Dur yapıyoruz.
Güzel, kaliteli malzemeler. Pazarda gerçekten. Taze sarımsak 20, 10. Uygun.
Evet, orijinal bitkisel yağlar, tereyağı yağı, bereketli.
Ne ararsan var arkadaşlar. Ev gereçleri, çakma çantalar, peynir, Afyon köy peyniri 80 lira, Ezine peynir 140 lira. Buradan da arkadaşlar Fatih Caddesi'ne kadar gidiyor. Gerçekten gözüm kesmiyor her yere dolaşayım ve dolaşsam bile 1-2 saatlik bir video olur. Çeri domates 25 lira gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten izleyemezsiniz yani sıkılırsınız. 2 saatlik bir video olur. Çok sıkıcı bir durum olur. En güzeli böyle en önemli yerlerini dolaşıyorum arkadaşlar. Pazarın en önemli yerlerini. Bu adamlar da mal taşıyor.
Sakın al kalma. Olayım yok. Burası Seyhan.
%100 doğal kuşburnu, reçel, marmelat. Organik. Gerçekten güzel görünüyor. Pazarda muz 30 lira. Muz gerçekten pahalı ya.
Evet, çilek yüzüyor, çilek erik. Erik Bursa, papaz geliyor, harika.
Kayısı 25. Evet arkadaşlar, çarşambanın artık pazarın sonuna doğru geldim. Burada videoma son veriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like yapın. Kalıcı abonelere ihtiyacım var. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.